bin iki yüz yıllık geçmiş yüzlerce özel eser ve kutsal emanetler hepsi Büyük Çamlıca Camii'ndeki Medeniyetler Müzesi'nde sergileniyor. Biz de o kapıdan geçtik ve o emanetleri sizler için görüntüledik.
Çok güzel, çok etkileyici. Beklediğimizden daha güzel.
Tılsımlı gömlekler, padişah kaftanları, Fatih Sultan Mehmet'in defteri, derviş tesbihleri, padişah kılıçları ve daha nicesi. İslam Medeniyetleri Müzesi'nde yedinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar olan tarihi geçmişi yansıtan birbirinden kıymetli yüzlerce eser ve kutsal emanet var.
Hiç görmediğimiz şeyleri gördük.
Bizim müzemizin en önemli özelliğinden bir tanesi daha önce hiç ziyaretçilerle karşılaşmamış eserleri burada sergiliyoruz.
İslam Medeniyetleri Müzesi'ndeki Kutsal Emanetler bölümündeyiz. Peki bu bölümde neler mi var? Bu bölümde işte Peygamber Efendimizin ayak izinin temsili bulunuyor. Böyle ilerlediğimiz zaman Kur'an-ı Kerimler var ve işte burada da yine Peygamber Efendimizin sakalı şerifi ve sakalı şerif çekmecesi bulunuyor.
Birkaç kere daha geldim ben ama çok harika.
Kubbelerde çok etkilendim. Çok güzel eserler var.
Müzenin şimdi de giriş katındayız. İşte bu katta da Kabe'nin kapı perdesi bulunuyor. Bu perde aslında önceki yıllarda Kabe'de kullanılmış ve işte şimdi burada da saklanıyor. İlerlediğimiz zamanda da burada Hacerül Esved mahfazası var ve işte burada da Kabe'nin yazı kuşak örtüsü bulunuyor. Burada gezdiğiniz zaman ne hissettiniz? İşte bakınız burada Kabe anahtarı ve e, torbası bulunuyor.
Bunlardan mutlu olmaya çalıştık işte. Bir manevi rahatlama oldu.
İslam Medeniyetleri Müzesi sabah ondan gece yarısına kadar ücretsiz olarak ziyarete açık.